E tabii teknoloji karşısında mutlaka gerileyecektir. Bunu kabul ediyoruz ama bunun şu anda kullanılan önemli yerleri var. Örneğin biz şu anda Almanya, Hollanda, Fransa, İngiltere, Belçika'ya süpürge satıyoruz. Biz direkt satmasak bile ikinci el olarak tüccara ve tüccar kendisi yolluyor. Sakarya'da beş altı tane değişik mahalle isimleri var. Bunlar işte yağcılar, tığcılar, semerciler, papuççular, debbağlar gibi. Bunlar geçmişte meslek olup şu anda maalesef isim olarak yaşamakta, mahalle ismi olarak. Biz de bir mahalle ismine dönüşmemek için direniyoruz. Bunun için yetkililerden El Sanatları Koruma Kanunu, belediyelerin fonları. Biz zaten ha şu anlaşılmasın, biz destek isterken bize verin yiyin demiyoruz. Bizim ürettiğimiz malı alın, biz yaşarız.
Yok. Eleman yok. Eleman yani benim çocuğumu dahi sokmam buraya. Yani niye sokayım yani? Yani şimdi kayıtlı sayı olarak da az. Üzülüyoruz. Biz de üzülüyoruz tabii ki azaldığından. Ama yapacak bir şey yok yani. En son biziz yani. En son biziz. Biz çocukluğumuzdan beri girdik. Şükürler olsun. Ne yaptıysak bundan yaptık. Çoluk çocuğumuzu bundan büyüttük. Gayet memnunum ben yani şu anda. Emekli de olduk. Tane iki liradan
on tane de iki yüz.
yüz tane yaptığım zaman iki yüz lira. Ortalama. E tabii ya, bu sabah sekizde başlıyoruz. İşte tane olarak da yüz tane yapıyoruz. Dörtte çıkıyoruz.
Tabii e, teknolojiye karşı evleri kalebodur, fayans, marley girmesiyle biz biraz evlerden dışarı çıkarıldık. Bu süpürgenin Türkiye'de kabul görmesi için coğrafi işaretini ve Sakarya süpürge tescilini, aynı zamanda sıfır atık projesi olayına da başvuruda bulunduk, kabul gördük ve şu anda e, Avrupa'dan, yurt dışından e, bizim sıfır atık geri dönüşüme, doğada kaybolma özelliği olduğundan dolayı e, son zaman Avrupa'dan bize talep olmakta. Ama Türkiye içinden de bu talebin olmasını bekliyoruz. Coğrafi işaretini aldık. Ama hala da beş altı sene, dört beş senedir oldu. Daha bize geri dönüşüm olmadı. Türkiye'de şu anda tek coğrafi işaretli süpürge. Yani, e, maliyete gelirse ki maliyet gayet uygun. Bizden çıkışı yani yirmi sekiz otuz beş arası, kaliteye göre değişiyor. En kalite otuz beş. Yani komisyoncunun aldığı parayla beraber elli lira falan şey var. Biz bunları evimiz, evlere otuz beş kırk liraya kadar, yani en iyisi, en kalitesi elli liraya kadar evlerin içine sokuyoruz. Ve bu bir yıl bunun garanti ömrü var.
Yani o kadar da şu anki şartlarda pahalı bir fiyat da değil. Bilal abi daha iyi laf yapıyor da.
Konuşmasını yap, yapar.
İyi, sen nasılsın?